İşlem önceliğine devam ediyoruz. Sıfırdan başla dördüncü test arkadaşlar. İşlemler biraz daha karmaşıklaşıyor. Öncelikle arkadaşlar şu parantezin içini bir halletmemiz lazım. Buraya girdiğimizde de arkadaşlar ne olacak? Başka işlem öncelikleri gelecek. Mesela şurada da bir parantez görüyorum arkadaşlar. Evet, oradan sonra da şöyle diyebiliriz mesela şu parantez yapılacak değil mi? Gelin en içten başlayalım. Şu açık maviden başlayacağız. Ne olacak arkadaşlar? Bu açık mavi yaptığımızda 9 olacak. 9 çarpı 10 diyoruz. İçerideki parantezi kapatıyoruz. Eksi 7 burası. Eksi 18 ve en dıştaki sarı parantezi kapatıyorum. 9 çarpı 10 90 arkadaşlar. Bu durumda 7 eksi 90 eksi 18 diyorum arkadaşlar. Parantezi kapatıp 2'yi çarpı olarak önüne yazıyorum. Eksi 90 eksi 108 7 ile topladığımda eksi 101 gelecek. 2 ile çarparsam eksi 202 bulurum arkadaşlar. Devam ediyorum. Isındırma köşesi demiş. Yükseklik değerleri verilen yeterli genişlikteki kapaksız özdeş cam silindirler ve özdeş küpler aşağıdaki gibi küpler silindirlerin içinde olacak şekilde aynı zeminde üst üste diziliyor. Okey arkadaşlar. Bir silindir var 30 santim. Küpler ise 8 santim. Silindirlerin ve küplerin yükseklikleri 240 santim yükseklikte eşitlendiğinde dizme işlemi sonlandırılıyor. <coughs> Yani buradan 30-30 gittiğimizde şurada 240'a kadar çıkacağız arkadaşlar. 240 bölü 30 dersem burada demek ki 8 tane silindir. 8 silindir arkadaşlar. 8 silindir konacak üst üste. Bir de ben 240'ı 8'e böldüğümde cevap ne gelecek arkadaşlar? 30, yani 30 tane de küp. 30 tane de küp üst üste konursa 30 küp 240'a eşit oluyor yüksekliği. 8 silindir üst üste konursa o da 240'a eşit oluyor. Buna göre oluşan şekilde küp sayısı silindir sayısından kaç adet fazladır demiş. Yani 30 küp eksi 8 silindir eşittir ne olacak arkadaşlar? 24 olacak. Peki bunu matematiksel olarak ifade etseydim ne olurdu? Şöyle arkadaşlar. 240 bölü 8 eksi 240 bölü ne diyecektim? 30 diyecektim. Şu küpün sayısı, şu da neyin sayısı? Silindirin sayısı. Küpün sayısı eksi silindirin sayısı arkadaşlar. Matematiksel olarak da böyle yazardık. Devam ediyoruz. Soru 3 arkadaşlar. Burada da yine karışık bir soru ile karşı karşıyayız. En içe gideceğim. En önce hangisini yapmalıyım arkadaşlar? Şurada bir tane şöyle bölme var en içteki parantezin içinde. Ben önce onu yapacağım. Sonra da 4 ile toplayacağım değil mi? 12 bölü eksi 6 cevabımız eksi 2 gelecek arkadaşlar. Hemen yanına 4'ü yazıyorum ve şuyla şu parantezi kapatıyorum. Bakın kapattım. Ne oldu arkadaşlar? Ben aslında şurayı hallettim, tamam mı? Bura artık yok. Buranın yerine bu var. Bunu da yapayım. 2 gelsin arkadaşlar, tamam mı? Eğer bu 2 ise şuraya 2 yazdım. Şu eksi geldi buraya. Bu 2 de buraya geldi. Demek ki bu parantezin içi arkadaşlar, bakın şu köşeli parantez var ya. Bunun içi 0 geldi arkadaşlar. Niye? 2 eksi 2. O gitti arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey geldi. 10 artı orası 0 oldu. Eksi 20. Parantezi kapattım. Çarpı 2 yazdım. İçerisi ne oldu? Eksi 10 oldu. Eksi 10 çarpı 2'den de eksi 20 bulurum. Şimdi soru 4'te en içte ne var onu bulmaya çalışacağım arkadaşlar. En içte bakın şu parantez var. Parantezin içinde de şu işlem var. Demek ki ben önce onu yapacağım. 2 çarpı 5'i de 10 bulacağım tabii ki. 10 eksi 7 de ne olacak? 3 olacak. Bakın bölü yanında da bölü 3 var arkadaşlar, değil mi? Şimdi onu da yazdığımda evet bu parantez kapanmış olacak, değil mi? Bu parantez kapanacak. 3 bölü 3 de 1. Demek ki bakın şöyle çizeyim. Şu parantezin yerine ben 1 yazacağım. Şuraya eksi koyacağım. 4 kere 3 12 diyeceğim. Eksi 8 diyeceğim ve şu parantezi getireceğim. Şöyle şunu da şuraya getireyim böyle. Tamam. Eksi 3 kere 5 15 arkadaşlar. Şimdi bakın burası 1 geldiği için şunu şöyle 12 eksi 1 eksi 8 yazarım. Eksi 15. Tamam, bu parantezi isterseniz kaldırabilirsiniz. Yani 12 eksi 1 eksi 8 yazabilir misiniz? Yazarsınız arkadaşlar. Bu durumda da 12 eksi 9 eksi 15 olur. Şurası eksi 24 geldiğinden 12 eksi 24 eşittir eksi 12 bulurum arkadaşlar. Devam ediyorum. Soru 5 arkadaşlar. Önce şu parantezi bir yapmamız gerekiyor. Ama onun içinde de bir tane daha içinde parantez var galiba arkadaşlar, değil mi? Yani şu parantez, bu en dış parantez. Sonra içeride şu parantez var. Ve bir de ne var arkadaşlar? Şurada bir parantez daha var. En önce o sarılı parantezi, turunculu parantezi yapalım. Orada 2 artı 6 bölü 2 3 geliyor arkadaşlar. Sonra 2 çarpı diyoruz. Sonra eksi 3 diyoruz ve burada bir parantezi koyuyoruz arkadaşlar. Sonra artı 20 diyeceğim. Sonra artı şunu bir yapalım. 16 bölü 4 4 diyeceğim arkadaşlar. Burada şöyle yine bir parantez geldi. Ve şunun işlemin cevabında eksi 2 diyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar burası 5 edecek. Çarpı 2 10 edecek arkadaşlar. Eksi 3 ve bir parantez kapanacak. Sonra artı 20 sonra artı 4 gelecek. Burası 7 arkadaşlar. Artı 20 artı 4 olacak. Burası da ne olacak arkadaşlar? 31 olacak. Eksi 2 eşittir 29 buluruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Burada bir bölü işareti var arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey yapacağız. Biz önce şu çizginin üst tarafını ve alt tarafını yapacağız. Yani burası 1 olacak, burası 2 olacak. Sonra da 1 çıkan sonucunu 2'nin sonucuna böleceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın şu parantezin cevabı 2'dir arkadaşlar. Şununki de eksi 2'dir. Burada bir tane çarpma görüyorum. Burası eksi 3 ile eksi 2'nin çarpımı 6. Artı 2 gelecek bölü. 28 bölü 7 de 4 arkadaşlar. Cevabımız 8 bölü 4'ten 2 gelecek arkadaşlar. Burada da aynı şekilde bir üst tarafı yapacağız arkadaşlar. Şimdi gelin siyaha geçelim tekrar. Ben şununla şunu çarpacağım değil mi? O zaman 33 bölü 11 3 arkadaşlar. 3 eksi 8 çarpı eksi 2 diyeceğim. Burası eksi 5 olacak. Çarpı eksi 2 diyeceğim. Yukarıya doğru 10 geldi. Neresi 10 geldi arkadaşlar? Bakın göstereyim. Şurası 10 geldi. Pozitif 10 geldi. Peki şu parantezin içinde yapalım mı arkadaşlar? Orası da ne gelecek? 3 çarpı 2 6 artı 2'den 8 geldi. O zaman 8 de şunu toplayacağım. 18. Yukarısı 18 geldi. Tamam, aşağı geçiyorum. 65 bölü 5 arkadaşlar 13 geliyor. 13 eksi 7 geliyor. Burası 6 oldu. O zaman 18 bölü 6 buldum. Bunu da cevabını 3 bulurum arkadaşlar. Devam ediyorum. 8. soru arkadaşlar. Yine şu üstte kalanı bulacağım. Alttakine böleceğim arkadaşlar. İki tane parantezin çarpımı var. Onları halletmem lazım. 40 bölü 8 arkadaşlar. 5 artı 2. Parantezi kapattım. Sonra araya çarpma koydum. 8 kere 2 16. 16 eksi 10 arkadaşlar şöyle. Şu ilk parantez 7 geldi. Çarpı burası eksi 6 geldi. Demek ki üst taraf arkadaşlar eksi 42 buluruz. Alt tarafa geçiyorum. 28 bölü eksi 7. Cevabımız eksi gelecek. Çünkü pozitif bölü negatif. Eksi 4 artı 18 eşittir 14 gelecek. O zaman üstteki eksi 42 olduğuna göre alttaki 14 arkadaşlar. Bunları böldüğümde de eksi 3 bulurum. Devam ediyorum. Altta var mı soru yok. İşlemin sonucu kaçtır arkadaşlar? Şimdi üst tarafı bitireceğiz değil mi? İyice işleri uzattılar. Üst tarafı yapacağım. Şimdi bakın bir tane burada şöyle büyük var. Onun içine giriyorum. Onun içine girdiğimde bir şu var arkadaşlar. Bir de şu var. Onların içine de girdiğimde ne olacak arkadaşlar? Burada önce bölme ve önce bölme yapılacak. Tamam, yapalım. Şimdi bu bölme yaptığımda 15 bölü 3 5 gelecek arkadaşlar. Arkasından eksi 11 parantezi kapattım. Eksi 32 bölü 8 de 4 geliyor arkadaşlar. 4 artı 10 yazıyorum. Büyük parantezi kapatıyorum. Kapatıyorum. Önüne de çarpı 3 yazıyorum. Şurası eksi 6 geldi. Ben yazdım. Burası 14 geldi. Eksi 14 arkadaşlar. Büyük parantez, büyük parantez çarpı 3. Eksi 6, eksi 14 daha eksi 20. Bununla 3'ü çarpacağım değil mi? Bu da eksi 60 gelecek arkadaşlar. Devam ediyorum. Üst tarafı yapacağım. Şu parantez eksi 5 arkadaşlar. Öndeki artıyla çarpınca eksi gelecek. Tamam, bu dursun. Hatta tamam şöyle yazayım ben, durun. Sonra içeride 12 değil mi? 12 eksi 7. Şurası da 5 oluyor arkadaşlar. Çarpı eksi 7. Eksi 7 çarpı 5 arkadaşlar. Eksi 35. Sonra şuradan da parantez kaldırmak için eksi ile artıyı çarpacağım. Eksi 5. Cevabım eksi 40 gelecek. Devam ediyorum. Şimdi üst tarafı yapacağız değil mi? Yani şu çizginin üstünü yapmadan bir şey yapamayız. Üstünü ve altını ayrı ayrı yapacağız arkadaşlar. İki tane parantezim var. Bakın bu parantez ve şu parantez. Demek ki ben bu parantezi bu paranteze böleceğim. O zaman 100 bölü 25 arkadaşlar artı 5 bölü ne diyeceğim? 2 kere 8, 2 kere 8, 16, 21 eksi 16 eşittir 5 arkadaşlar. Şurada 5 yazdım. Ne oldu? Burası da 10. 10 bölü 5 eşittir 2. Arkadaşlar ben üst tarafı 2 buldum, bölü diyorum. Şimdi alta geçtiğimde şu parantezi yapmamız lazım. 12 bölü 6 2 arkadaşlar. Artı 1 6'ya böleceğim değil mi? 6 bölü 3'ten eşittir 2 gelecek. Alt tarafta 2 geldi. Cevabımız 1 buluruz. Bu testi de burada bitirmiş olduk.